Merhaba keyler, ben Muhteşem Robot. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Broken Bones I V oynayacağız. Yani bu oyunda üç farklı haritanın on farklı kemik kırma bölgesinde kemiğimizi kırmaya çalışacağız. Evet, videoda çok da yalnız olacağımızı düşünmüyorum. Bu oyun elli kişiden oluşan bir komedi oyunu. Hatırlarsanız bu Broken Bones I V denilen oyunu Türk YouTuber'lar ve yabancı YouTuber'lar çekiyordu. Ben de o bu oyun ben de Broken Bones I V'yi çeken Türk YouTuber'lardan biri olmaya karar verdim. Am Dur bir dakika, durun bir dakika. Sözümü oyuna girince söyleyeceğim. İster, ister Nightmare in the Sewer'daki gibi tek olayım, ister Ece'yle olayım, ister Eymen'le olayım, ister Buğra'yla olayım, ister hem Ece hem Eymen'le olayım, ister hem Ece hem Buğra'yla olayım, ister hem Eymen hem Buğra'yla olayım, ister hem Eymen hem Buğra hem Ece ile beraber olayım, ister de arkadaşlarımın olmadığı genel serverda olayım. Her zamanki amacım kendimi ve sizi en iyi biçimde eğlendirebilmek olacak. Bunu bilin, benim için yeterli yani. Ve dilerseniz artık oyunumuza başlayabiliriz. Şimdi size oyundaki amacı söyleyeyim. Oyunda seviye kasıyorsunuz ve en yüksek seviyeye ulaşmaya çalışıyorsunuz. Para kasarak üç farklı haritanın on, on farklı kemik kırma bölgelerini açabil kemik kırma bölgelerinin kilidini açıyorsunuz. Ya, bölge bölgelere çıktığımız zaman yükseğe çıkıyoruz. Yani bu oyunda amacımız yükseğe yükseğine çıkabilmek. En yükseğe çıkmak yani, anlayacağınız biçimde. Şuradaki hız özel hız yerine basınca da özel güçler çıkıyor. Seviye kastıkça böyle özel güç, güçleriniz de olacak ve daha iyi paralar da gelebilecek kemiğinizi daha iyi kırabileceğiniz için. Kardeş, arkadaşlık isteği veremem, arkadaşlarım full. Hemen bir ilk atlayış yapalım. Ben şu an ilk haritanın ilk kemik kırma bölgesindeyim. Abi. Ne? Sadece bir kemik mi? İlk haritadayız ya, o yüzden cahilim. İlk defa oynuyorum. Hop. Abi denize. Yeah, vardım denize.
He bu arada bilmiyorsanız insanın vücudunda en az iki yüz altı kemik bulunmakta.
Oha! Girdiğim serverda yüz otuz seviyeli bir pro var. O, o herif kimse helal olsun ona. Hemen size haritaları da göstereyim. Oyunun ilk haritası Mount Zakuelia, yani Zakuelia Dağı.
İkinci de ikinci haritamızın adı Sunken City, yani batık şehir. Üçüncü, üçüncü ve son haritamızın adı da Winter Horrorland. Yani yanlış bilmiyorsam kış tarzı korku adası. Mal, korku anlayışın bu mu senin? Sadece dağ tarzı kaydıraklar var. Ve bayağı ustalaşınca böyle milyonlu şeyler de çıkıyor karşınıza. Mesela yüz elli milyon bayağı harita aldıktan sonra bayağı geliştiğinizden artık bunlar milyonlulara çıkıyor. Mesela ikinci kemik kırma bölgesine geçmem için yirmi beş bin para istiyor. Ben şu an ilk haritadayım. He, bu arada şu göze basarak da first person yaratabiliyoruz kendimize. Denize vardım. Babaanne, denizin çok güzelmiş la. Ve burada gördüğünüz gibi size yazı tahtası çıkıyor. Burada ne kadar kemik kırdığınızı görebiliyorsunuz. Bu arada burada mağaza gibi bir yer var. Hmm, çok iyi abi. Buradan oyunda yapabildiğimiz kemik kırma, seviye arttırma vesaire şeyleri arttırabiliyoruz. Tabi bunlar bayağı ustalaştığımız zaman da milyonları çıkabiliyor. Bu arada bir dakika. on bin paraya helyum balon alabiliyoruz. Oha, ben alabildim abi. Şurada da ayarlar varmış. Buradan kendi kanımızı ayarlayabiliyoruz ama kanı kapatmayacağım. Ben dehşet görmek istiyorum. Ve burada da beynimize zarar verdiğimizde çıkan efektler var. Burada kendi yazı tahtamız da var. Peki bir dakika. Ben nasıl kullanacağım helyum balonu? Ekran tıklayacağım. Tıklayamıyoruz. Bir dakika. Bende helyum balon olmuyor. Ya olsun kardeş ya. Helyum balonu olmadan da proyuz biz. Hem sonuçta önemli olan oyunda eğlenmemiz. Başka bir şey yok ki. Bu arada bu oyunla alakalı birkaç video izlemiştim. P C'den helyum balonu kullanmanız için shift lock'a basılı tutmanız gerekiyor. Ya da bir dakika. Şimdi zıplam zıplayamıyoruz. Yok kardeş, ben öyle düşündüm de. Au, au. Gidiyorum. Babaannemin yazlığına gidiyorum.
Su çok soğukmuş, o yüzden donuyorum. Eymen olsaydı bir güzel oynardı. Oynuyorum. Eymen olsaydı şu an videoda güzeldi oynuyorum. Çok da kötü rekor kırıyorum. Bu arada şurada macera yapmanız için bazı şeyler verilmiş. Ama bir... Aa, Eymen var. Hemen aramam lazım. Bu arada arkadaşlar size söylemem lazım. Hmm. Söyleyecektim lan ben, durun hatırlayınca geliyorum. Ben Geldi Başkan isminde bir YouTuber izledim. Eğer ba- başka kemik kırma bölgesine geçerseniz e, sizi o en son kaldığınız kemik kırma bölgesine atıyor. O yüzden böyle seviye seviye gideceğiz. Yapa. Ne ulan? Daha sıfır kemik kırdım. Bu arada ustalaşınca sizin şey de oluyor. Sizin şu seviye kasarken ki renkler de değişiyor. Beyazdan altına, altından turuncuya, turuncudan pembeye öyle öyle gidiyor. Tabii canım. Ama doğru söylüyor yani, kızların sevdiği renk pembe de olması lazım. Görmek lazım, sevmek lazım. Her kız için bir sev... Her kızın, her erkeğin bir sevdiği renk koy koyulması lazım. Bu arada Türk YouTuber'lar ve yabancı YouTuber'lar bu oyunu, bu oyun iki milyon favoriye ulaşmış bir oyun. O yüzden belki diğer yabancı ve Türk YouTuber'lar gibi şey olabilirim, milyon izlenebilirim, öyle düşünüyorum. Seviye iki oldum bu arada. Eymen nasılsın?
He?
Nasılsın? Ben daha yeni başladım oyuna. Video çekiyorum bu arada. Firework'üm açılmış. İki seviye olunca açılıyordu. Hemen Firework'ümüzü kullanalım. Oha! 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 Karakter God Brain Damage diyor. Beyin hasarına uğradık.
Mert sana bir tane video attım.
Oha!
İnşallah gel.
Firework sayesinde karakterimizi beyin hasarı yaşattık.
Mert.
Tabi ustalaşınca iki yüzlü sevi seviyeyle açılan özel güçlerin de kilidini açabileceğiniz. Bu arada o kadar çok oynayarak coştum ki kırk dokuz bin param olduğunun farkında değildim. İkinci kemik kırma bölgemizi aç açtık. Ne, yüz bin mi?
Burası lan burası burası burası.
Ama ilkten biraz kasmak istiyorum ya. En azından videoyla siz de eğlenmiş olmak istiyorum.
Mert sana bir şey atmıştım. Geldi mi?
Ne attın? Şimdi biraz yüksekte olduğumuzu biliyoruz. Aynı harita değil, bir tık yükseği.
Bir tık çakması. Şimdi, şimdi bu kullandığınız özel güçlerin bir sınırı var. Yani o hadi yallah ben bunu sürekli kullanırım diyorsanız yanılıyorsunuz. Her, her özel gücün bir sınırı var. Ustalaştığınızda bazı özel güçlerin özel güçler bir saatte açılıyor. Doluyor kullanma şeyi. Oha, prolar geldi. altmış sekiz seviyeli biri var. Kardeşim ben şimdi otuz bir bin yedi yüz seksen sekiz parayım. Ne demek yüz bin paraya almak? Alabiliyoruz. Aa, alabiliyormuşuz lan. Neyse hadi oğlum kullanalım. Sonuçta, sonuçta videonun daha ilk başında pro olmaya çalışıyoruz. Helyum balonu kullanmayacağım abi ben. Son, sonuçta kullanmadan da pro olabilirim. Hadi. Au! Lan oğlum. Oğlum bu oyun kendisinden çıktı. O kadar kafam vurdum. Artık bir beyin hasarının gelmesi gerekmiyor muydu? Şimdi oyunda kendi yazı tahtamız var ayarlarda. Statics'ten hemen bakayım. on iki toplam on iki kez koşmuşum. yüz doksan kez kemik kırmışım. kırk altı kez burkulma yaratmışım. Bir kez de mini burkulma yaratmışım. Rekorda toplam yetmiş iki kemik kırmışım. Rekorda toplam yirmi üç burkulma yaratmışım. Rekorda toplam bir, bir mini kemik, bir mini burkulma yaratmışım. En yüksekten düşüşüm toplam yüz altmış yedi metre ve en yüksek hızım, en yüksek hızla düştüğüm yerde iki yüz otuz M P H. Bu arada en altlarda şey var lan, beyin hasarlarımız. Oha! Beynimizi ağrıtmalar. Congestions diyor. Toplam beyin ağrıtmamız. Bir kez beynimi ağrıtmışım. Hammer Higus diyor. Bir, bunlar herhalde beynimizi kanatmayla oluyor. Beynimiz kanayınca artık görü, görüş alanımız mahvoluyor galiba. Burada ne diyor? Brain damage. Yani beyin hasarı. He, ben ben o çayla hatırlıyorum. Ben Firework'ü ilk denemede kullandığım zaman karşılaştığım şeydi. Beyin hasarı. Oha, bu arada ligmatize olmak da var, sugmatize olmak da var. Yuh. Ama var ya, sugmatizeyi yapan ilk Türk olursam bayağı pro çıkarım he. Çünkü bayağı yabancı YouTuber'ı sugmatize yapmışken kendi kanalında. He, zaten bu oyunu ilk defa oynadığım için biraz Bir kemiğimi kırma seviyemi arttırayım. Hepsine bir şey ekleyeceğim yani. Mini kemik burkulmayı da arttır. Flee control level. Kontrol arttırıyoruz buradan. Arttırdım. Şimdi hızımızı arttıralım. Hız seviyemizi, zıplama gücü seviyemizi de arttırdık. Kırılmamızı daha iyi kemik kırmaya yol açmamız, direkt kemik kırmaya yol açmamıza yarayan bir şeyi de arttırdım. Kaymaş seviyesini de arttırdım. Perk kullanma seviyesini de arttırdım. Ve utit ve sevi biraz seviye iyi seviye artma aldım. Tamam, bu yeterli. Helyum balonu da geliştirebiliyoruz ama ben geliştirmeyeceğim. Bu arada şimdi dördüncü kemik kırma bölgesini iki yüz elli bin paraya alabiliyoruz. O pahalı geldi bana. Şimdi Game Pass'lere bakalım. İki kat para var. Sonsuz kemik kırma gücü varmış. Yuh. Bununla var ya ayı gibi kemik kırılır. Sonsuz burkulma var. İki kat perk çıkarma var. Süper perk var. Çifti gır, e, süper güç kullanabiliyoruz. Süper günlük bonus kazanabiliyoruz ve sonsuz para alabiliyoruz. Yuh. Buradan da kendi paramızı arttırabiliyoruz. Tabii Game Pass, parada olan şey Game Pass'lerde de var. Arkadaşlarımıza şey oyunda şey yapabiliyoruz. Burada herkese herkes de sonsuz kemik kırma şey yapabiliyoruz. Herkes de iki kat kemik kırma gücü sağlayabiliyoruz. Üç kat para alma şansı verebiliyoruz ve beş katta özel gücü kullanma şansı verebiliyoruz. Hatta bunları on dakika ve bir saat ayarlayabiliyoruz. Çok iyi. Ama ben Robux'suz bir YouTuber olduğum için şimdilik alamam. Alsam var ya herkes mutluluktan havalara uçar. Hatta babaannesinin yazlığına. Au! Bence ilkten güzel vurdum he. Do Haklı mıyım? Hadi hadi hadi. Oo. Ve seviye üç oldum lan. Şimdi first person'ken kemiğimi kıracağım. Abi abi abi. Abi bence iyi bir şey gelir. Skor. Lan oğlum kafamı çarptı. O, oğlum bırak. Bence kapatayım ya, herifin ba- milletin başı dönecek. Hadi abi son atlayışımı yaptım. Au. Hadi. Au. Hadi hadi. Au. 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 Burada kaldım.
Çok da oynayamadım oyun kastından, neyse ama. Ama merak etmeyin, bölüm bölüm bölümde çekeceğim bu oyunu. Merak etmeyin. Ve neyse, evet şeyler, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Cızuttu cızuvey. Bu arada maalesef first person bu kadar olduğu için bu böyle bitirdim.